Vê se tu aguenta. Sequência vai, vai, toma, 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 Vai, vai, toma, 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 toma,
Turn back. I'm sorry, brother.
Amına kodumun çocuğu. Oğlum ben burada ölmüyorum. Ananı sikeyim. Keşke şu adama gitseydik ya. Senin peşinden gidem derken öldüm ya. Sen de öldün. Ya sen ne yapıyorsun ya? Senin amını yolunu sikerim bezirci gibi ya. Amına kodumun salağı. Salak ya.
Ben ne yaptım amına koyayım?
Amına kodumun aptalı ya. Şu Ezreal'e 28 kilo almış, şu adamı öldürem deme. Yarrak var, buraya giriyoruz biz ya.
<coughs>
100 tane. Ya sikerim santesini ya. Oyun bitti amına kodum aptal aptal kararları yüzünden ya.
Oyun senin yüzünden bitti.
750 kalmış.
Challenger oluyorlar şu an zaten oynamasalar. Galiba değil mi? Kaç Challenger? 700 oldu mu ya?
Bizim AD kanka. Booster çıktı bizim AD.
Allah Allah.
Flash'ların yerler değişmiş kanka. Support'tan sola geçmiş bir anda flash AD carry'e. Neyse çok dillendirmeyelim.
Allah.
Duo boost mu yapıyorlar acaba bakayım.
Evet.
Bakayım mı? Aynen duo boost yapıyorlar bunlar galiba. West Rumble birincisi mi oldum? Yok lan, ne alaka?
<laughs> Ananı satayım, Faker'ın flash'a bak. <laughs> Ananı satayım, fena patladım. <laughs> Aa, çok keyif aldım. Aa,
Getiriyorum getiriyorum, vuruyorum biraz.
Bir de bakabilirsin abi de topside'a doğru ward atıyor herhalde ya. Abi dikkat et o nehirde.
Mister burada.
Çık abi, ora kötü.
Oğlum bu ne, kaç kişiler?
Abi Irelia flash yok.
Allah. <laughs> Ya yarma ya.
Alo. Azir.
Abi bir şey yapamam ki üçler.
Oğlum.
Tamam. Flash yok.
Tamam abi. Baksana Alistar da burada abi, gelsem sikecek belamı.
Aynen.
Klip alsanıza şurayı ya.
Hoş diyorsan hoştur hanımefendi. Bitmiştir bütün olay.
Müzik izlediğim kişinin önüne geçsin istemem. Şu arkadan tatlı bir tını olarak geliyor.
Kanka saldırsana. Ya saldırsana kanka.
Penta geldi ya burada.
Voy a ver el stream, no salgas del bush. ¡Hala! Bro, no eres más rápido que yo. Bro, ¿qué haces?
Corre, corre, corre.
Habías dicho que se podía vaquear, ¿cierto? ¿Qué dices? ¿Qué dices?
Güzel.
Bak Yone de mahvolmuş, bende Kraken var. Trade yapmayıp all-in yaparsam ben kazanıyorum bence.
Jungle top side'dı kanka. Sana gelebilecek kimse yok şu an için.
Oo.
Çok iyi lan.
Ne oldu lan öyle? Çok garip fight oldu.
Geri zekalı Onur. Neyse okey. Ne oluyor lan? Niye kudurdu millet?
Ben de rastgele
Sen de mi ping diyorsun?
Bizim bir de.
Harbi mi? Çok iyi lan. Helal.
Şey RPS yapıyorum. Anzi RPS yapıyorum.
Ben de attım bir tane. <laughs> Saldırsanıza üçümüz aynı anda. Aa! Adamı pingleyerek öldürttük lan.
Geliyorum o yukarı doğru. Ama ölme abi. Bir move bir şey. Yoldayım.
Uçla abi buraya. Go. Mid deneyecek. Midi ben
Dragon yapıyorum. Mantıklı mı? Vallahi yaptım. Bölsesene bunu. Tamam geldim. Şimdi nakap var mı Zek? Hadi lan. Bir tüy yetişti bu yöneye. Oh.
Ananı sikeyim. Keşke şu adama gitseydik ya. Senin peşinden gidem derken öldüm ya. Sen de öldün. Ya sen ne yapıyorsun ya? Senin amını yolunu sikerim bezirci gibi ya. Amına kodumun salağı. Salak ya. Amına kodumun aptalı ya. Şu Ezreal 28 kilo almış, şu adamı öldürem deme. Yarrak var, buraya giriyoruz biz ya.
İyi bir tornado bu. Abi yine, yine, yine çalıştı ya.
Dayı biz seninle aynı oyunu mu oynuyoruz?
Oğlum bunu yapmanın bir anlamı yok ya. Bunu yapmanın bir anlamı yok.
Mantıksal olarak Sante ile Milio öldüğü zaman 4 ve 3 kalıyor yani.
Hı.
Bak burada Sante'yi öldürüyoruz, Milio'yu öldürüyorum.
Bak bezirci, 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 bezirci.
Siz burada dinle, dinle.
4 ve 3 4 ve 3 kalmıyoruz. Elimizde, elimiz.
Vê se tu aguenta. Sequência vai, vai, toma, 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 Vai, vai, toma, toma, toma,
Turn back. I'm sorry, brother.
Biri video çekmiş. Ben uyurken muhtemelen öyle bir şey değil mi?
Yo. Al geldi.
Ha, bu.
Bu işte oğlum.
Ya nasıl bir video ya?
Aa, kalkmaya çalışıyorum.
Dana gibi yatmış ya.
Bo biraz, bo ölsün.
Bobo ölsün de kanka ya.
Video var.
Hareket etmiyor hiç.
Video niye var?
Kanka var.
Bir şey diyeyim mi? Burada harbi ekstra bir kiloluymuşum ya.